Seydiköy ismine kadar dayanan bir dönemi var Gaziemir Abdullah Arda Meydanı'nın. Epey eski bir meydan. Daha önceki kaplamaları ve görüntüsü meydan olarak eski bir görüntüsü vardı. Yıpranmış ve niteliklerinin büyük ölçüde kaybolduğu bir manzara vardı. Bunların tamamını yeniledik. Meydanımızda altyapıdan başlamak üzere zemin kaplamaları, oturma birimleri, yeşil alanlar, ağaçlandırmalar ve aydınlatmalar daha modern ve fonksiyonel bir hale geldi. Projemiz kapsamında meydana cephesi bulunan, geleneksel yapıda olan binaların cephelerinin düzenleme ve bakım onarım çalışmalarını yaptık. Bu mekanların hemen önlerinde bulunan üst örtüleri kent estetiğine uygun bir tasarımla tamamlamış bulunmaktayız. Meydanımızda bir kuru havuz ve kuru havuz bölümümüzde bir anıt gemimiz bulunmakta. Bu gemimiz imzalanan Lozan Antlaşması'ndan sonra Selanik ve civarından gelen Türk vatandaşlarımızın İzmir Limanı'na gelirken kullandıkları gemi. İlk kuşak Seydiköylü vatandaşlarımızın hatırasına ithafen böyle bir anıt da bulunmakta meydanımızda. Cemil Başkanımızın talimatları doğrultusunda İzmir'imizin simge meydanlarında, diğer tüm alanlarında olduğu gibi çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Şimdiki çalışmalarımız bayağı bir güzel. Bu gerçek. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay Ve Gaziemir Belediye Başkanı Ünal Işık'la beraber çalışmalarımız bayağı bir güzel. Bizim macılarımız Esenk'ten gelirken Gülcemal gemisiyle gelmişlerdi. Yapılan şeyler çok güzel. Herhangi bir şikayet olayı yok. Daha önce burada bu kanepelerimiz yoktu mesela. Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Gaziemir Belediye Başkanı çalışmalarından dolayı da kendilerini tebrik ediyorum yani ben şahsen.
Yani her şey çok güzel. Büyükşehir Belediye Başkanı teşekkür ederiz. Eskiden bayağı bir bozuk düzendi abi ama çok çok güzel oldu.
Daha önce burada 40 sene evvel yapılan bir düzenleme vardı. Her şey darmadağındı. Yeni gelen belediye başkanımızın halledeceğine biz yürekten inanıyoruz. Sadece meydanın değil, meydanın yan taraflarının da düzenlenmesi lazım. Esnafın nefes alması lazım. Yeni seçilmiş olan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızla Gaziemir Belediye Başkanı'ndan son derece memnunuz. Uyumlu çalıştığına inanıyoruz. Çünkü görüntü o yönde. Yeni seçilen başkan ayağının tozuyla buraya el attığı için kendisine şükranlarımı sunuyorum. Ben bir Gaziemirli olarak. Eskiye baktığımız zaman şimdi gayet güzel. Büyükşehir Belediye Başkanımızla Gaziemir Belediye Başkanımızın el ele vererek bitireceğini ben görüyorum. Bu yönde güzel çalışmalar var.